Yoldaşları bu kahraman şehitlerimiz adına iki dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Terör örgütü P K K'nın kendini feshetmesi ve silahları bırakacağını açıklaması özellikle milliyetçi ve muhalif çevrelerde büyük tepki çekti.
Sosyalizma demokratik. Sosyalizma demokratik. Û jiyana azad.
İyi Parti'den Zafer Partisi'ne, emekli generallerden büyükelçilere kadar pek çok isim olayın iç yüzünün hiç de göründüğü gibi olmadığını belirtirken, gazeteciler Yılmaz Özdil ve Fatih Altaylı'nın çıkışları da dikkat çekti. Fatih Altaylı özellikle M H P'ye verip veriştirirken Yılmaz Özdil de bakın neler anlattı.
Türkiye tarihi günler yaşıyor. Hep birlikte tarihe tanıklık ediyoruz. Devlet Bahçeli tarafından işte Öcalan'a umut hakkı tanınsın, serbest bırakılsın, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun falan diyerek başlatılan süreç P K K'nın açıklamasıyla yepyeni bir hal aldı. P K K silah bıraktığını, kendini feshettiğini duyurdu. Güya kendilerini feshettiler ama tam on dokuz Mayıs haftasına girerken ne denildi bu açıklamada? Partimiz P K K, kaynağını Lozan Anlaşması ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan alan Kürt inkar ve imha siyasetine karşı halkımızın özgürlük hareketi olarak tarih sahnesine çıkmıştır denildi. Ulusların kendi kaderini tayin etme hakkı ilkesini benimseyerek haklı bir silahlı mücadele yürüttü denildi. Yani neymiş? P K K'nın kuruluş sebebi bizatihi Atatürk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti. Güya kendini feshediyor P K K ama Lozan'ı reddediyor. Cumhuriyeti reddediyor. Ulus devleti reddediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesini yok sayıyor. Ne yapıyor? Sevr Anlaşması'nı kabul ediyor. Sevr Anlaşması. Lozan'ı yok sayıyor. Nedir Sevr Anlaşması? E, Türkiye topraklarında Kürdistan demek. Başka ne deniyor? Önder Apo tarafından yönetilmek üzere P K K'nın örgütsel yapısını feshettik deniyor. E, gayet açık. Öcalan serbest bırakılacak. O andan itibaren her şeyi bizzat Öcalan yönetecek deniyor. Başka ne deniyor? P K K adıyla yürütülen çalışmalar sonlandırıldı deniyor. P K K adı kullanılmadan yürütülen faaliyetler ne olacak? E gayet açık. P K K adı artık yok deniyor. Biz yokuz denmiyor ama. Biz buradayız diyor. <laughs> Hiç kimse lafı eğip bükmesin. Müjde diye verilen, yani açık açık söylüyorlar. Biz artık Türkiye'de terör yaratmayacağız, tamam, ama siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidar ve ana muhalefet olarak, siyasi olarak gereğini yapacaksınız. Hem anayasada hem de fiiliyatta Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda Kürdistan'ı tanıyacaksınız diyorlar. Gayet açık. bin dokuz yüz seksen dört yılı, Ağustos'un ortası, saat yirmi bir otuz suları. Gün geceye kavurucu sıcak ayaza dönüyor. Trok, trok, trok. Tok vuruşlar sessizliği yırttı. Tarihte ilk kez kalleş kaleş sesi duyuluyordu. Eruh ve Şemdinli basılıyordu. İhanetin miladıydı. bin dokuz yüz seksen. Eruh'ta Er Süleyman Aydın şehit oldu. Şemdinli'de Assubay Çavuş Memiş Arıbaş ağır yaralandı. Beş gün dayanabildi, o da şehit oldu. Eş zamanlı iki baskın olmasına rağmen, her iki saldırıda da aslında şehidimiz olmasına rağmen Şemdinli özellikle unutturuldu. Toplumsal hafızada sadece Eruh baskını kaldı. Çünkü Eruh baskınını P K K'nın rol model olarak kahramanlaştırdığı, böyle adını askeri akademi filan kurduğu Mahsum Korkmaz gerçekleştirmiş. P K K ilk kez bu anlattığım şekilde vurduğunda henüz P K K diye bir kavram bile bilinmiyordu Türkiye'de. Apocular diye tanınıyorlar. Basit bir eşkıya faaliyeti olarak görülmüştü. Devleti yönetenler hayati meselenin önemini süzememişti. Halbuki kuklacılar tarafından üç T'nin ilk T'si devreye sokulmuş. Terörün T'si, tanıtmanın T'si, toprağın T'si. T. Bakın E O K mesela. Kıbrıs'ta terörle başlamıştı. Kadınları katletti, çocukları katletti falan. Davasını böyle tanıttı. Neticede toprak aldı. Devlet kurdu. Asala mesela. Terörle başladı. Diplomatlarımızı vurdu. Sözde soykırım davasını böyle tanıttı. Şu anda soykırım tazminatı olarak uluslararası mahkemelerde milyarlarca dolarlık davalar açıldı Türkiye'ye karşı. Neticede toprak istiyor. P K K da işte tıpkı böyleydi. Terörle başlamıştı. Terörle davasını tanıtacak, neticede toprak isteyecekti. T bin dokuz yüz seksen dörtte ilk kez vurduklarında Türkiye maalesef tespihin taneleri gibi peş peşe dizilen bu döngüyü kavrayamamıştı. Bakın hatırlayalım lütfen. E O K'yı ne zaman bitirdik? Kıbrıs'a çıktığımızda. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında.
Asala ne zaman kuruldu? Hemen bir yıl sonra. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Asala'yı ne zaman bitirdik? Liderlerini işte tek tek vurup Avrupa'da bin dokuz yüz seksen üç yılında. P K K ilk ne zaman vurdu? Hemen bir yıl sonra. bin dokuz yüz seksen dört yılında. Kuklacılar tarafından peş peşe dizilen tespihin taneleriydi. Ortak hedefleri neydi? T C'nin T'siydi. Türkiye'ydi. Ortak hedef. P K K ilk kez bin dokuz yüz seksen dört yılında terör örgütü olarak sahneye çıktığında, yani Eruh ve Şemdinli basıldığında Türkiye işte bunu görememişti. Başına örülen çorabın farkında değildi. Halbuki birebir aynıydı. Fotokopi. Bakın Asala'dan çok önce bin dokuz yüz on dokuz yılında bu topraklar işgal edildiğinde Doğu Anadolu'muzda Ermenistan devleti kurmak isteyen kimdi? Wilson prensipleri çerçevesinde A B D'ydi. Yani Türkiye topraklarını kapsayan Ermenistan'ın sınırlarını bizzat kim çizmişti? Kendisini böyle bağımsız Ermenistan'ın babası ilan eden A B D Başkanı Wilson çizmiş. Harita bile bastırmıştı ya. Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Diyarbakır, Trabzon Ermenistan'a dahil etmiş. Eğer Kurtuluş Savaşımız, milli mücadelemiz başarılmasaydı Doğu Anadolu'da kurulacak olan bu Ermenistan devleti kimin mandası altında olacaktı? A B D mandası altında. Asala. E O K'ya bak. Kıbrıs Barış Harekatımızı engellemek için çok böyle ağır ambargo uygulayarak karşımıza kim dikilmişti bizim? Aynı A B D. Peki P K K'ya bak. FETÖ'yü alıp APO'yu veren, <laughs> FETÖ'yü tepe tepe kullanarak önce kumpas davalarıyla sonra on beş Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni adeta imha eden, FETÖ'nün öldüğü gün APO'yu hortlatarak yeniden sahaya süren, kuruluşundan itibaren P K K'yı koruyup kollayan, hatta donatan, eş zamanlı olarak da İran kuzeyinde ve Suriye'nin kuzeyinde sınırımızda teröristanları kuran, teröristlere takım elbise kravat giydiren kim? Kıbrıs, sözde soykırım, üniter devlet. Bakın bu üç milli davamızı komaya sokan kuklacı kim?
Peki bu üç milli davamızda bu kuklacının talimatıyla ulusal kahramanımız Denktaş'ı sırtından hançerleyip yes be annem dedirten Kıbrıs'ta, sözde soykırımı tanıyan ülkeler çığ gibi artarken Ermenistan lehine gıkını bile çıkarmayan, İmralı'yla Kandil'le masaya oturup başkentimize Kürdistan bayrağı diktiren, gelmiş geçmiş en kanlı terör örgütünün liderinin kurucu irade olduğunu söyleyen, <laughs> sonra da çıkıp sayın halimizden yerli ve milli izleyerek oy toplayanlar kim? E şimdi sıkı durun lütfen. A B D yönetimi Lozan Antlaşması'nın görüşmelerine gözlemci sıfatıyla katıldı. Gözlemci. Dolayısıyla anlaşmayı imzalamadı. Taraf olmadığı için imzalamakla yükümlü değildi. Ancak Türk ve Amerikalı yetkililer o Lozan Antlaşması kapsamında, Lozan Antlaşması sırasında dostluk ve ticaret anlaşması yapmaya karar vermişler. Bu dostluk ve ticaret anlaşması Lozan'da resmi tapusunu alan, yani Genç Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik bütün ekonomik ve siyasi yaptırımları kaldırmayı kabul ediyor o anlaşma. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu hemen imzaladı. Amerikan Senatosu ise reddetti, imzalamadı. Yani bakın yanisi şu. A B D bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu Lozan Antlaşması'na dair hiçbir mutabakata imza atmadı. P K K'nın bu sözde fesih bildirgesinde, feshettik bildirgesinde yaptı ya işte. Lozan Antlaşması'na karşı silahlı mücadele başlattık vurgusu var ya. O vurguyu ve geçen hafta yine Lozan'da aynı adreste kurulan Lozan Kürt Enstitüsü'nü bu kapsamda okumanızda fayda var. Bir süredir bizzat saray tarafından pişiriliyordu. Lozan zafer mi? Lozan, Lozan, Lozan yüzünden işte madenleri çıkaramıyoruz falan diyorlardı yandaş medyada. Bir Lozan aleyhine faaliyet vardı. İşte Lozan niye oldu? Burada çıktı o. Terör, tanıtma, toprak üç T. P K K kendini feshetti denilen, müjde denilen işte bu. Sıra toprağa geldi. Sıra toprağa geldi. Şimdi bakın lütfen, bu P K K'nın güya feshetme bildirisinde işte var ya, diyor ki P K K adıyla yürütülen faaliyetleri sonlandırdık diyor.
Şahane bir kelime oyunu var. Çünkü aslına bakarsanız zaten P K K adını kullanmıyorlar. P K K'yı biz kullanıyoruz. Bakın Avrupa'da mesela P K K asla P K K adını kullanmıyor. Avrupa'da. Ya iki binden fazla dernek, sivil toplum kuruluşu, vakıf, araştırma enstitüsü, yardım kuruluşu adı altında faaliyet gösteriyor Avrupa'da P K K. Bakın dikkat edin lütfen. iki binden fazla dernek, sivil toplum kuruluşu, vakıf, enstitü, yardım kuruluşu. Ama hiçbirinin adı P K K değil. Başka başka isimler altında faaliyet gösteriyor. Çünkü güya P K K Avrupa'da terör örgütü kabul ediliyor. Dolayısıyla asla P K K adını kullanmıyorlar. Şirketleri var. Avrupa'daki bu iki binden fazla dernek aracılığıyla P K K'ya finans kaynağı sağlıyorlar. Hiçbirinin adı P K K değil. Avrupa'nın tamamında varlar ama özellikle de on iki ülkede, yani neredeyse Irak'taki kadar rahat hareket ediyorlar ama isimleri P K K değil. Türkiye maalesef kendilerine yerli ve milli diyen arkadaşlar sayesinde masada teslim oldu. Yani ne istiyorlarsa verildi. P K K'nın açıklaması onu gösteriyor. Lozan diyor adam, bak açık söylüyor ya. Bakın hani diyorlar ya kendimizi feshettik falan. P K K'nın şu anda sırf Kuzey Irak'ta kaç köyü var biliyor musunuz? sekiz yüzden fazla köyü var. Evet. P K K'lıların Kuzey Irak'ta sekiz yüzden fazla köyü var. Aslında bin beş yüz köyleri olduğu bile söyleniyor ama ben resmi rakamlardan gideyim. P K K'nın Kuzey Irak'ta sekiz yüzden fazla köyü var. İşe gider gibi, mesaiye gider gibi örgüte gidiyorlar. Bu sonra dönüyorlar, bu köylerde yaşıyorlar. Erbil, Süleymaniye ve Duhok sekiz yüzden fazla köyleri var. Hatta çevreye de böyle baskı yaparak üç yüze yakın köyü de boşalttırdılar. Şimdi oralara da yerleşecekler. Böyle biliniyor bu ya. Türkiye'de silah bıraktık diyorlar. Bunlar ne olacak? Ne bırakmış? Tarım yapıyor herifler orada. Hayvancılık yapıyor. Aynı zamanda da cephanelik olarak, depo olarak kullanılıyor o köyler. Roma'daki NATO Savunma Koleji'nin, bakın orada NATO Savunma Koleji'ne briefing vermişti Amerikalı albay. Onun gösterdiği Türkiye haritasını hediye ediyor. Türkiye'nin neredeyse yarısında Kürdistan yazıyor. Büyük Orta Doğu Projesi haritası.
Bakarsınız o haritaya. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı ülke olarak gurur duyarsınız. Gurur duyarsınız.
Milliyetçi Hareket Partisi denilen partinin genel başkanı Devlet Bahçeli bana ve koca şu Türk halkının seksen altı milyon kişiye ve daha son yirmi, hadi eskisini boş ver, son yirmi beş yılda şehit olmuş binlerce insana, ailesine ve kendilerine şunu anlatsın. Devlet Bey, madem bu kadar kolaydı ve madem bu kadar rahattınız, kardeşim yirmi beş sene önce niye barış çiçeklerinin tomurcuk açmasını engellediniz? Madem böyle bir şey vardı, yirmi beş sene önce Öcalan yakalanmıştı. Amerika tarafından Türkiye'ye teslim edilmişti. Dönemin Başbakanı Ecevit'in vallahi niye teslim ettiler bilmiyorum, bunun arkası bir Çapanoğlu olabilir sözleri eşliğinde. Ve ne demişti? Türkiye Cumhuriyeti devletimin emrindeyim demişti. Peki Devlet Bey, bugün barış çiçekleri tohum açtı diyen ve ne Kürt ulusunun ulu önderi olarak nitelendirdiği Öcalan'a teşekkür eden Devlet Bahçeli bunu yirmi beş sene önce niye bize bahşetmedi? Niçin yirmi beş senedir biz fazladan birkaç bin şehit daha verdik veya fazladan niye birkaç bin Kürt çocuğu daha P K K'lı olarak hayatını kaybetti? Devlet Bey yirmi beş sene ne bekledi, niye bekledi? Madem bu kadar kolaydı bu barış meselesi ve madem Türkiye P K K'nın bu bildirisini kabul edecek noktaya noktadaydı. Abi yirmi beş sene biz niye boşu boşuna vakit kaybettik? doksan dokuzda Öcalan yakalandığında adam uçakta kafasındaki şey çıkarılır çıkarılmaz ilk cümlesi şu oldu: Devletimin hizmetindeyim. Ve o zaman da P K K'yı ilave edeyim demişti. Niye ettirmediniz Devlet Bey? yirmi beş sene bunca insanın ölmesini niye istediniz? Niye göz yumdunuz demiyorum, bak dikkat et. Niye istediniz diyorum. Çünkü bu ancak istemekle olur. Bu kadar basit. Çünkü bak bunu daha önce haftalar önce söyledim. Öcalan'ın tavrında şu kadar değişiklik yok. Bak.